Şimdi 3 aylık kısa zamanda seçime gidiyoruz. Yani ortada değişen bir şey yok söylemine karşı. Hani benim zihnim şöyle çalışıyor. Bir uçta ya 3 ayda hiçbir şey değişmedi. Her şey aşağı yukarı aynı olacak spektrumun bir ucuna koyun. Ortaya ya bir takım değişimler olsa bile bunlar ılımlı değişimler olacak. Bir uca aslında bu seçim yeni radikal değişimler yapabilme gücüne sahip seçeneğini koyun. Doğrusu ben kendimi bu uca radikal değişimler yapabilme seçeneğine yakın görüyorum. Gerekçesini söyleyeyim. Kimin lehine sorusunu bak ayrıca tartışmak gerekiyor. Ama benim kanaatim bu yeni seçim böyle ay süre üzerinden bakmamak ciddi yeni dinamikler getiriyor. Biraz önce sen de saydın. Hani ben 3 tane şey sayıyordum. Bu seçimde çözüm süreci çatışmaya döndü. Koalisyon mu, tek parti mi? Üçüncü şey MHP ve CHP için iktidar olma şansı var. Senin eklediğin ki cidden reel faktörler, rasyonel faktörler anlamında ekonominin daha zorluğa girmiş olması, doların değişmesi, endekslerde, işsizlik endekslerindeki değişme. Şimdi bütün bunlar bu kadar kısa zamanda değişmiş. Şimdi bu değişmede tek parti hükümeti olmama, koalisyon süreci, hükümetsiz kalma gibi bir takım dinamikler de etkili. Şimdi bence bu dinamikler bütün partileri, tek bir partiyi değil, oylarında, pozisyonlarında, meşruiyetlerinde, algılanmalarında değişimler yaratabilecek büyük psikolojileri harekete geçirebilir. Bir seçimin farklı, özel kılacak şey orada büyük psikolojilerin olup olmaması, iki, ya ciddi yapısal değişikliklerin olup olmaması meselesi. Bence bu yeni seçimde hem yeni psikolojiler oluşabilecek kadar güç var, hem de yapısal değişikliklerde, şartlarda ciddi değişim var. O yüzden aslında oy oranlarında böyle minimal bir değişme, hani 41'in 42 veya 40 olması meselesinin ötesinde daha dramatik yükselmeler veya dramatik düşmeler. Hani bunu artık herhalde 4-5 puana için dramatik diyeceğiz bu seçimde. Bu türden düşme veya yükselme, bu AK Parti için de geçerli, HDP için de geçerli, MHP için de geçerli. Hani CHP için çok özel bir rüzgar olursa.
Yani 3-5 puanlık oy hareketleri bütün partiler için mümkün hemen hemen diyorsun.
Yani bence mümkün. Bak nasıl mümkün? Mesela en şey şu ana kadar bütün şeyde sanki HDP, İsmet biraz önce hesabı yaptı. Bu şartlar içerisinde o 2,2 milyon yeni Kürt seçmeni 3 ayda ne değişecek onlar için? Unutmayalım, bu Kürt seçmeni daha önce 8-10 kere AK Parti'ye oy vermiş bir seçmen. Bir kere HDP'ye döndü. Yani Daha önceki oy verme davranışının da güçlü kökenleri var. Bu seçimin özel bir psikolojisi üzerinden oy verdi. O psikolojisi Kürtlüğün savunusu meselesiydi. HDP de baraja girsin, AK Parti tek başına iktidar olsun meselesiydi. Çoklu bir özel dinamik oluşmuştu. Doğan medyasının oldukça bir meşruiyet şeyi oluşturabilme becerisiydi. Bütün bunlar bir araya gelerek özel bir dinamik oluşmuştu. Benim kanaatim bu dinamik değişiyor. Bu dinamik değişiyor.
Yani HDP'nin aleyhine değişiyor.
Ben şu anda hani benim ihtiyatlı düşünmek için ki bu şartların kimin lehine aleyhine olmasını anlamaya çalışıyorum. Ama benim kanaatim şu, bu değişme potansiyeli HDP içinde ciddi şekilde var. Yani bu 2.2 milyon Kürt daha önce 7-8 kere AK Parti'ye oy vermiş. Bir kere özel şartlar içerisinde verdi. Burada kalıcı olduğunu, hani Kürt kimliği, etnik kimlik yükselme eğiliminde olsa bile bu yeni şartlar bu davranışı etkileyebilir. Radikal mi etkiler, orta düzeyde mi etkiler, yoksa konsolide oldu bu şey. Niye yani konsolide oldu, sert, asla değişmez diyebilmemiz için siyasal rasyonel analiz parametreleri yok elimizde. Ben değişebileceği kanaatindeyim ama ılımlı mı değişir, sert mi değişir?
Şöyle bir
Bunu bakın, bu seçimin daha psikolojisi bence oturmadı.